beş Haziran bin dokuz yüz seksen beş tarihinde Diyarbakır'da doğmuştur. Türk dizi ve sinema oyuncusudur. Kavak Yelleri, O Hayat Benim ve Avlu adlı dizilerde rolleriyle tanınmıştır. Moray beş Haziran bin dokuz yüz seksen beş yılında Diyarbakır'da doğdu. Babası Diyarbakırlı, annesi ise Kastamonuludur. Doğumundan birkaç yıl sonra ailesiyle birlikte İstanbul'a taşındı. Tiyatro eğitimini küçük yaşlarda başladı. Bir süre Pera Güzel Sanatlar Lisesi'nde eğitim aldı. Üniversite eğitimini iki bin beş yılında Haliç Üniversitesi Tiyatro Bölümünden aldı ve iki bin dokuz yılında mezun oldu. İlk televizyon deneyimini iki bin üç yılında yayınlanan Serseri Aşıklar adlı dizide yaşadı. iki bin dört yılında yayınlanan Dayı adlı dizide Simge karakterini, iki bin beş yılında yayınlanan Nefes Nefese adlı dizide Ezgi karakterini canlandırdı. iki bin yedi iki bin sekiz yılları arasında yayınlanan Doktorlar adlı dizide Senem karakterini, iki bin yedi iki bin on yılları arasında yayınlanan Kavak Yelleri adlı dizide Su karakterini canlandırdı. iki bin on iki yılında yayınlanan İşler Güçler adlı dizide Zehra karakterini, iki bin on dört iki bin on yedi yılları arasında yayınlanan O Hayat Benim adlı dizide ise Efsun karakterini canlandırdı. iki bin on dört yılında yayınlanan Bir Küçük Eylül Meselesi adlı sinema filminde Berrak karakterini, iki bin on beş yılında yayınlanan Yok Artık adlı sinema filminde ise Ebru karakterini canlandırdı. iki bin on altı yılında yayınlanan Olaylar Olaylar adlı sinema filminde Merve karakterini, yine aynı yıl yayınlanan El Değmemiş Aşk adlı sinema filminde ise Feryal karakterini canlandırdı. iki bin on sekiz yılında ise Arada adlı sinema filminde Ezgi karakterini canlandırdı. iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılları arasında yayınlanan Avlu adlı dizide Azra karakterini canlandırdı. iki bin yirmi yılında yayınlanmaya başlayan Öğretmen adlı dizide ise Zeynep karakterine hayat verdi.